Arkadaşlar merhaba. Dün gece kümesimize sansar girmiş. Gördüğünüz gibi buradan açmış. Burası bu şekildeydi yukarıya doğru. Buradan açmış. Burayı bu şekilde parçalamış arkadaşlar. Bunun içerisinde kırk tane civciv vardı. kırk civcivin tamamını almış. Hiçbir tane bırakmamış. Normal kümes telinden yapmıştım ben bunu. Demek ki kümes teli kullanmamak gerekiyor. Sansar sadece bununla kalmamış. Bıldırcın kafesini parçalamış. Bıldırcın kafesini içinde ne varsa toplamış. Ayrıyeten bir tane daha büyük bir kafesimiz vardı. Onu da yine aynı bu şekilde deldiği gibi böyle delmiş yine aynı şekilde. Orada da ne varsa toplamış. Daha ince örgülü tel kullanmak gerekiyor. Bugüne kadar hiç sansar girmemişti. Yeni çıktı. Zaten kazları tilki aldıktan sonra kazları içeriye bırakmıştım ben. Tavukların yanına. Elimizde kalan iki tane kazı. Ondan istifade etmiş olsa gerek. Buradan gelmiş kırk tane civciv almış. üç aylık civcivler vardı burada. üç ay sonra yumurtaya gelecek. Köy civcivlerin tamamını toplamış.